İçine etmiş görüyorsunuz. Birlik acı yok. Görüyorsunuz, birlik acı yok. Ağlamak üzereyim şu anda. Nerede benim binek? Oha! Oha diyorum. Parlak petimi de almış. Ya binek eşek yok burada da. Sütlü kutu köpek. Süt kutusu binekti. Arkadaşlar ben hemen arkadaşımı çağıracağım. Arıyorum. Dur mesaj atacağım. Ses atacağım tamam. Kanka. Kanka benim petlerim çalınmış. Tabletime bir... Evet arkadaşlar, arkadaşım gelecek şimdi. Bakın burada yanıma ışınlandı o da. Biz onunla konuştuk. Arkadaşım şimdi bana biraz hediye verecek. Petlerim kötü olduğu için. Oha, benim birlik ayıcım arkadaşlar. Bilmeyenler için binek değildi bu arada. Bineğini verdi bana. Ya kanka teşekkür ederim. Kanka teşekkürler. Kanka. Ya kanka. Teşekkür ederim. Arkadaşlar arkadaşımdan pet aldım. Şimdi evleri falan. Arkadaşım gidecekmiş. Arkadaşlar arkadaşım gidecekmiş şimdi. Arkadaşım videoda çıkmak istemiyor ama bir dakika. Bir dakika oyunum bozuldu. Arkadaşlar arkadaşım videoda sesle çıkmak istemiyor. O yüzden onu koymadım buraya. Ama yani WhatsApp'ta göstereceğim şimdi size. Bir dakika. Evet arkadaşlar, arkadaşım bu. Hayır Nisa'ya çok teşekkür ederim. Şimdi de videoyu burada kapatıyorum.